Bodrumspor ara transfer döneminde kadrosunu güçlendiriyor. Yeşil beyazlı ekip Ankara Demirspor'dan Süleyman Güneş'i dört buçuk yıllığına kadrosuna kattı. T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Bodrumspor A Ş, Ankara Demirspor'dan Süleyman Güneş'le dört buçuk yıllık sözleşme imzaladı. Forvet mevkiinde oynayan Süleyman Güneş yirmi dört yaşında. Kulübün Gümbet tesislerindeki imza törenine kulüp başkanı Rıza Karakaya ile kulüp yöneticileri katıldı. Kendisini yeşil beyaz renklere bağlayan imzayı attıktan sonra basın mensuplarına kısa bir açıklama yapan Güneş, mutluluğunu şu sözlerle ifade etti.
Mutlu ve gururluyum. Yani Bodrumspor'u zaten yakından da takip ediyordum. İnşallah iki taraf için de çok hayırlı bir sezon olur. Güzel olur. Her şey umduğumuz gibi başarılı yıllar geçireceğimizi umut ediyorum zaten. İnşallah her şey iyi olacak.
Kulüp Başkanı Rıza Karakaya ise Süleyman Güneş'in takip ettikleri bir oyuncu olduğunu dile getirerek şöyle dedi.
Süleyman zaten bizim birkaç yıldır takip ettiğimiz çok değerli bir oyuncuydu. Geçen sene de bizim grubumuzda çok güzel işler yapmıştı Ankara Demir'de. İyi futboluyla gözümüze çarpmıştı. Bugün sezon başında ilgilenmiştik aslında ama bugün Süleyman'ı kadromuza katmak nasip oldu. Ben kendisine Bodrumspor'u tercih ettiği için, bizim projemize inandığı için çok teşekkür ediyorum. İnşallah uzun yıllar Bodrumspor forması hakkının altında hedeflerimize hep beraber ilerleyeceğiz. Ee, transfer dönemine gelince de iki üç tane daha transferimiz şu anda hazır durumda. Birkaç gün içinde onların da isimlerini size paylaşacağız böyle tören yaparak. Ee, Bodrumspor olarak Türkiye'nin her yerinden e, genç, önü açık, ahlaklı futbolcuları Bodrumspor çatısı altına topluyoruz ve ileride Bodrumspor'u çok büyük hedefler bekliyor. Bize bu imkanları da sunan Sayın Fikret Öztürk başta olmak üzere Öztürk ailesine, Bodrumspor'a inanıp güvenip Bodrumspor A Ş'ye ortak oldukları için çok teşekkür ediyorum. İnşallah Bodrumspor aldığı sonuçlarla hem belediye başkanımızın hem Bodrumluların hem de Öztürk ailesinin yüzünü güldürecek. İnşallah bundan sonra Bodrumspor'u güzel günler bekliyor. Teşekkür ederim.